Öncelikle kızlar erkekler evinden bir ismi, erkekler kızlar evinden bir ismi koruma altına alacaklar. Bu oylamayı açık oylama yapacağız arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatıyorum. Zaman dediğiniz şey su gibi akıp geçecek. Bizim burada 100 günümüz var. Bu 100 günü hatta geri sayım çoktan başladı bile. Dolayısıyla elinizi çabuk tutmalı. İlişkinizi hızlı bir şekilde aşama aşama atlatmalı. Gelgitleriniz olduğunda 100 gün burada kalacağınızı kendinize hep hatırlatmanızı öneririm. Çünkü evet yeni adaylar gelecek ama çok da arka arkaya gelecek, böyle uzun uzun düşünüp tekrar tekrar sıfırdan başlayacak vaktiniz olmayabilir. O vakti beklerken siz burada kalamayabilirsiniz. İşte bugünün sonunda yapacağımız oylamada da hep birlikte göreceğiz. Aramızdan birisiyle vedalaşacağız. Bu kararlar veriliyor olacak. Şimdi açık oylama yapacağız. İsmini söylediğim yarışmacı koruma altına al, erkek kızlarla başlayacağız. Erkekler evinde koruma altına almak istediği ismi açıklayacak bana. Erkeklere geçtiğimizde de onlar da teker teker koruma altına almak istedikleri kızların isimlerini verecekler. Hazırsanız açık oylamaya başlıyoruz arkadaşlar. Tatyana'cığım iyi misin?
Evet.
Var mı söylemek istediğin bir şey? Çok sessiz gördüm seni.
Evet, çok şey konuşmak isterim de ama <laughs> fırsatım olmuyor.
Arada gir. Yani konuşmak istediğin bir şey varsa ben elini falan kaldırmadığın için de müdahale edemiyorum. Zorlamak da istemiyorum. Ama yorum yapmak istersen tabii ki sana söz veririm ve alan açarız yani.
Tamam, konuşabilirim değil mi şu an?
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet.
Peki.
Benim için bu hafta çok zor ve stresli geçti ama aynı zamanda çok güzel geçti.
Hı hı.
Bazen sessiz kalıyorum. Evet, heyecandan sessiz kalabilirim. Erkekler duysunlar beni şu an lütfen. Yani ben buraya gerçekten ilişkili bulmaya geldim. Sevmek ne demek çok iyi biliyorum. Ve bu duygu tekrar hissetmek istiyorum. Bu evden ayrılmak istemiyorum.
Peki herhalde herkese duyurmak istiyorsun. Bakalım ne olacak?
Ve pardon, ve beni tanımak isteyen varsa, yani ben hazırım, tanıyabilirim.
Senin var mı?
Efendim?
Senin var mı tanımak istediğin kimse?
Ben Pregala'da Bat'a söyledim, ben seni arkadaş olarak tanımak isterim sadece.
Bat için mi? Ha?
Evet.
Arkadaş olarak tamam. Hayır yani duygu...
Sonra eve gelince birçok konuşmaya başladım bu konu için. Arkadaşımla da konuştum, yakın arkadaşımla. Yani biz Bat'la çok kötü başladık aslında. İşte ama olabilir mi acaba yani baştan kötü
Yani sen Bat'ı beğeniyor musun?
Batu, pardon.
İlk günden beri hep bat bat
İlk günden beri kötü başladık yani iyi olabilir mi acaba diye kendimi soruyorum sürekli. Ama bir gün buraya gelince ekrandan şok oldum yani siz Beyza Nur'la ne zaman barıştığınızı anlamadım. Seni de anlamıyorum şu an. Yani
Yani sen onların aralarını
ama senin gözlerinden her şeyi görüyorum.
Yani şöyle, sen, Tatyana doğru mu? Bana bir bakar mısın? Sen onların aralarının bozulacağını mı tahmin ediyordun? Yani bu kadar şey olduktan sonra nasıl devam ediyorlar mı diyorsun?
Pregala'da dedi ki Beyza Nur yani ben tamamen
Evet.
bu konuda yani tanıma yolumu kesiyorum diye.
Hı hı.
Bugün anlamadım yani kalp ne yani.
Sen Bat'ı mı beğeniyorsun?
Beğenmek çok yüksek bir kelime benim için.
Sen peki
Yani bir şey hissediyorum, bilmiyorum, anlamıyorum kendimi de. Ondan da bir şey hissediyorum ama...
Bat seni beğendiğini söyledi zaten. Yani sen ve Beyza arasında kalmıştı.
Mücadele eden kazandı Öykü Hanım.
Mücadele eden kazandı diyor bak.
Öyle oturup konuşmazsa yapacak bir şey yok yani.
Geç kalmayalım diyelim.
Geç kalmayalım diyelim. Hala ihtimal var mı diyelim. Peki enteresan bir şey var burada. Göreceğiz bakalım. Hazırsanız eğer kızlar açık oylamayla başlıyoruz. Bakalım erkekler evinden kimi... Hoşuna gitti değil mi Bat?
Vallahi kendimi Game of Thrones'ta hissettim ya. Entrika üzerine entrika.
Erkeklerden kimi koruma altına alacaklar? Başlıyoruz. Tatyana.
Görkem.
Yeliz.
Oğuzhan.
Aynur.
Ozan.
Hasret.
Oğuzhan.
Rümeysa.
Ozan.
Dilara.
Oğuzhan.
Oğuzhan 3. Buse.
Görkem.
Leyla.
Murat.
Beyza.
Ozan.
Ozan 3. Eşitlik var. Oğuzhan ve Ozan arasında tekrar oylama yapacağız arkadaşlar. Tatyana. Oğuzhan mı Ozan mı? Sadece iki isim arasında kim olsun?
Ozan.
Oğuzhan. Oğuzhan 1. Yeliz.
Oğuzhan.
Oğuzhan 2. Aynur.
Ozan.
Ozan 1. Hasret.
Oğuzhan.
Oğuzhan 3. Ozan 1. Rümeysa.
Ozan.
Dilara.
Oğuzhan.
Oğuzhan 4. Ozan 2. Buse.
Oğuzhan.
Leyla.
Oğuzhan.
Oğuzhan 6, Ozan 2, Beyza.
Ozan.
6'ya 3, Oğuzhan koruma altına aldı kızlar seni ilk haftada. Tebrik ediyorum. Elenmek üzere ismin önerilemeyecek. Hemen erkeklere...
Oy veren herkese çok teşekkür ederim bu arada. Cansınız, var olun.
Peki erkeklere geliyorum. Bakalım onlar hangi kadın yarışmacıyı koruma altına alacaklar? Berke.
Aynur.
Mert.
Hasret.
Bat.
Beyza.
Ozan.
Rümeysa.
Rümeysa 1. Oğuz.
Dilara.
Görkem.
Buse.
Oğuzhan.
Buse.
Onur.
Leyla.
Ve son karar Murat'tan.
Leyla.
Leyla. Evet, iki isim arasında tekrar oylama yapacağız arkadaşlar. Buse mi, Leyla mı? Tekrar başlıyoruz. Berke.
Buse.
Mert.
Buse.
Bat.
Buse.
Ozan.
Leyla diyorum.
Oğuz.
Buse. Pardon, Oğuzhan dediniz.
Yok, Oğuz.
Ben Leyla diyorum.
Görkem.
Buse.
Buse 4, Leyla 2. Oğuzhan bir kez daha alayım.
Ya Buse.
Değişmediyse Buse. Buse 5, Leyla 2. Onur.
Leyla diyorum.
Ve son oy Murat'tan gelecek.
Değiştirmese de ben yine de Leyla diyorum.
Peki. 5-4, sadece bir oy farkla. Buse ilk hafta erkekler tarafından koruma altına alınan yarışmacı sensin.
Teşekkür ederim arkadaşlar hepinize.
Hemen eleme oylamasına geçmeden önce arkadaşlar koruma altında olan yarışmacılarımızı hatırlatalım. Mert ve Yeliz haftanın favori yarışmacıları olduğu için koruma altındalar. Bunun yanı sıra Oğuzhan ve Buse sizlerin oylarıyla koruma altına alındı. Bu dört ismi elenmek üzere öneremezsiniz. Bunun dışındaki tüm yarışmacıları aday olarak gösterebilirsiniz elenmek üzere. Hazırsanız eğer Kısmetse Olur Aşkın Gücü'nde yeni sezonda ilk eleme oylamasına başlıyoruz arkadaşlar.